Bir akıbet heyecanı, bir akıbet umutu taşıyor musun sen? Allah hiç kimseye sen temizleyeceksin geçmişini geleceksin demiyor ki. Dön gel ben temizleyeceğim diyor. Elbette sen 5 seneyi sıfırlayıp gelemezsin. Yaparken kolay da düzeltirken zordur o işler. Allah düzeltiyor. Bu Allah bizim Allah'ımızdır. Dönmek isteyip Rabb'inden tarafa tavır koyanlar için kıtaları bile birleştirir Allah. Var mı bir diyeceğin? Var mı bir diyeceğin? Hani diyorlar ya, eskiden denizler şu kadardı, kıtalar açıldı da 50 santim şu tarafa kaydı, şu deniz oluştu, bu deniz oluştu. Var mı itirazı birisin, bu adamın cesedi taşınacak diye Allah Asya kıtası ile Avrupa kıtasının arasını açtı o gün. Var mı bir itirazı olan? Olmaz şey mi Allah için? Karun yere batırılırken de böyle olmadı mı zaten?